Evet, dördüncü videomuza başlıyoruz. Bu çuvaldan tekrar söylüyorum, birkaç kere daha söylüyorum. Bu kadar çok ürün çıkmasını beklemiyordum. Bir önceki çuvallar aşağı yukarı yarım saatte açılmıştı. Reklam tabelası. Evet, çöp bunlar. Evet, bunları da açmıyorum. Reklam tabelası. Akıllı saat. Daha önce çıkmıştı. Bu dördüncü sanırım. Parmakları geliştirmek için bir alet. Farklı bir ürün. Sulu boya fırçaları. Daha önce çıkmamıştı bu böyle bir şey. Farklı farklı boylarda. Evet, yine bir kulaklık geliyor. Bu seferkinin kutusu beyaz. Şöyle bir ürün. Devam edelim. Kablo koruyucusu yazmış ama bunu kablonun üstüne ek yaptığınız yerlere koyup ısıttığınız zaman büzülüyor. O tarz bir ürün. Kablo koruyucusu dediği oymuş. Evet, bir akıllı saat daha. Bunlardan çok fazla çıkıyor arkadaşlar. Diyeceksiniz ki kaliteli bir şey mi, değerli bir şey mi? Değil. Ben daha alıp da kullanan kimseyi görmedim. Bu da sanki düdük gibi duruyor ama yok, değil. Başka bir şey.
Şöyle bir ürün. Bunu domino taşı gibi kullanıyorlar. Hani belli bir yere dizip devirme olayı var ya. O amaçla kullanılıyor. Daha önce başka yerde bu şekilde görmüştüm. Devam ediyoruz. Evet, bu nedir? Mayo gibi duruyor. Evet. Bu üstü. Bu da altı. Poşetini koyalım. Devam ediyoruz. Evet, bir tane saat çıktı. Mekanik dediğimiz. Bir tane daha saat çıktı. Bu saat akıllı saat. Farklı bir akıllı saat. Daha önce bu tarz bir şey çıkmamıştı. Biraz şey ufak. İki tane zincir. Şöyle. Bir üzerine bol şanslar yazan bir ufak kolyesi var. Kolye ucu var. Evet, LED strip. Şöyle bir ürün çıktı. En fazla 1 ya da 2 metredir. Devam ediyoruz.
Şöyle bir şey çıktı kafaya takılan. Muhtemelen kız çocukları için. Evet, neyimiz var neyimiz yok. Çok fazla küçük ürün olduğu için çok uzun sürüyor. Evet, farklı bir bere. Kar maskesi diyelim. Ama her yerde kendini belli eder. Evet, bir çeşit oyuncak. Birbirine montaj yapıp bina ya da o tarz bir şey inşa ediyorsunuz. Evet, bebekler için diş kaşıyıcısı. Tam da şu anda <laughs> bana lazım olan şeylerden biri. Güzel bir telefon kılıfı ama tabii modelini bilmiyorum. Şöyle hareket ediyor içindeki sıvı. J7 Prime yazıyor üstünde. Bu bir parfüm şişesi. Bunu içine istediğiniz parfümü dolduruyorsunuz. Böyle oje görünümlü. Burada içi boş bir poşet varmış gibi duruyor. Ama içi boş değil. Çok küçük bir zincir var. Üzerinde bir kalp olan, kalbin üzerinde taşlar var. Şöyle bir ürün. Bunun tabi şeyde gözükmesini beklemiyorum. Kamerada çok ufak olduğu için. Devam ediyoruz.
Evet, bir tane daha kulaklık. Evet, büyük bir poşet açalım ya. Evet, ilk ayakkabımızı açalım. Bugün daha fazla ayakkabı açmayı bekliyordum ama çok kulaklık açtım. Bakalım ne çıkacak. Oo, güzel bir spor ayakkabı gibi duruyor. Evet. Bu ayakkabıyla bu 10 dakikamızı da doldurmuş olduk. Farklı bir tasarım. Numarasını göremedim. Bakalım. Numarasını öğrenelim, öyle videoyu kapatalım. 46 numara üzerinde yazan. Son videoda görüşmek üzere.